Günümüz dünyasında ekonomik ve jeopolitik belirsizlikler yatırımcılar için önemli zorluklar yaratmaktadır. Savaşlar, salgınlar, enflasyonist baskılar, değişen faiz oranları ve teknolojik dönüşümler piyasaları sürekli olarak etkilemekte ve yatırım kararlarını zorlaştırmaktadır. Bu tür dalgalı ve tahmin edilmesi güç ortamlarda geleneksel yatırım stratejileri yetersiz kalabilir ve yatırımcıların önemli kayıplara uğramasına neden olabilir. Bu nedenle her türlü duruma karşı dayanıklı, yani all-weather bir portföy oluşturmak, yatırımcıların sermayelerini korumaları ve uzun vadeli finansal hedeflerine ulaşmaları için kritik öneme sahiptir. Bu kılavuzda dünyanın önde gelen yatırımcılarından Ray Dalio'nun All Weather yatırım felsefesini temel alarak farklı senaryolara karşı dirençli ve istikrarlı bir portföy oluşturmanın adımlarını inceleyeceğiz. Dalio'nun yaklaşımı, piyasa koşullarından bağımsız olarak istikrarlı getiriler elde etmeyi amaçlayan, çeşitlendirilmiş ve risk dengeli bir portföy oluşturmaya odaklanmaktadır. Bu kılavuzda Dalio'nun prensiplerini günümüzün karmaşık ve değişken piyasa koşullarına uyarlayarak her türlü hava koşuluna dayanıklı bir portföy oluşturmanın pratik yollarını ele alacağız. Ray Dalio'nun All Weather yatırım felsefesi. Temel ilkeler. Ray Dalio, Bridgewater Associates'in kurucusu ve başarılı bir yatırımcı olarak All Weather, her türlü hava koşuluna dayanıklı yatırım felsefesini geliştirmiştir. Bu felsefenin temelinde yatan prensipler şunlardır. Çeşitlendirme. Portföyü farklı varlık sınıflarına yayarak tek bir varlığın performansına bağımlılığı azaltmak ve riskleri dağıtmak. Risk dengesi. Portföydeki varlıkların risklerini dengeleyerek her bir varlık sınıfının portföyün genel riskine eşit katkıda bulunmasını sağlamak. İlişkisizlik. Farklı varlık sınıflarının getirileri arasındaki korelasyonu düşük tutarak piyasa koşullarındaki değişikliklerden etkilenme düzeyini azaltmak. Uzun vadeli bakış açısı. Kısa vadeli piyasa dalgalanmalarına odaklanmak yerine uzun vadeli finansal hedeflere ulaşmaya yönelik bir strateji izlemek. Alçak gönüllülük. Piyasaların karmaşıklığını ve tahmin edilemezliğini kabul ederek sürekli öğrenmeye ve portföyü güncel tutmaya açık olmak. Dalio'nun bu felsefesi, yatırımcıların piyasa zamanlaması yapmaya çalışmak yerine istikrarlı ve sürdürülebilir getiriler elde etmelerine olanak tanır. Günümüzün belirsiz piyasa koşullarına uyum sağlamak. All-Weather portföyü güncellemek. Dalio'nun All-Weather felsefesi zaman içinde test edilmiş ve başarılı sonuçlar vermiştir. Ancak günümüzün belirsiz piyasa koşullarında bu felsefeyi uygularken bazı güncellemeler yapmak ve dikkate alınması gereken ek faktörler bulunmaktadır. Enflasyon ve faiz oranları.
Yüksek enflasyon ve yükselen faiz oranları tahvil piyasalarını olumsuz etkileyebilir ve geleneksel All Weather portföylerinin performansını düşürebilir. Bu nedenle portföye enflasyona karşı koruma sağlayan varlıklar eklemek önemlidir. Enflasyona karşı koruma sağlayan varlıklar arasında şunlar yer alabilir. Emtialar. Enflasyonist dönemlerde emtiaların fiyatları genellikle yükselir. Bu nedenle emtialara yatırım yapmak portföyü enflasyona karşı koruyabilir. Altın, gümüş, petrol, doğalgaz ve tarım ürünleri gibi çeşitli emtialar portföye dahil edilebilir. Enflasyona endeksli tahviller. Bu tahviller enflasyon oranına göre ayarlanır ve yatırımcılara enflasyondan korunma imkanı sunar. Tahviller özellikle yüksek enflasyon beklentisi olan dönemlerde portföy için değerli bir varlık olabilir. Gayrimenkul. Gayrimenkul, enflasyonist dönemlerde değerini koruyabilen ve hatta artırabilen bir varlık olarak kabul edilir. Konut, ticari gayrimenkul veya gayrimenkul yatırım ortaklıkları, G E O aracılığıyla portföye dahil edilebilir. Jeopolitik riskler. Savaşlar, siyasi istikrarsızlık ve ticaret anlaşmazlıkları gibi jeopolitik riskler piyasaları önemli ölçüde etkileyebilir ve yatırımcılar için belirsizlik yaratabilir. Bu risklere karşı korunmak için şu stratejiler uygulanabilir. Küresel çeşitlendirme. Portföyü farklı ülkelerdeki varlıklara yayarak tek bir ülkenin siyasi veya ekonomik risklerine bağımlılığı azaltmak. Gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerdeki hisse senetleri, tahviller ve diğer varlıklar portföye dahil edilebilir. Savunma sanayi hisse senetleri. Jeopolitik gerilimlerin arttığı dönemlerde savunma sanayi hisse senetlerinin performansı genellikle daha iyi olabilir. Bu hisse senetleri portföyü jeopolitik risklere karşı bir nebze olsun koruyabilir. Nakde geçiş. Belirsizliklerin arttığı dönemlerde portföydeki riskli varlıkları azaltarak nakde geçmek, sermayeyi korumak için bir seçenek olabilir. Teknolojik dönüşüm. Yapay zeka, blok zincir, biyoteknoloji ve yenilenebilir enerji gibi alanlardaki teknolojik gelişmeler ekonomiyi ve piyasaları dönüştürmektedir. Bu dönüşümden yararlanmak ve geleceğin kazananlarını belirlemek için şu adımlar atılabilir. Teknoloji hisse senetleri. Portföye, teknoloji sektöründeki lider şirketlerin hisse senetlerini dahil etmek, teknolojik dönüşümden yararlanmanın bir yoludur. Ancak teknoloji hisse senetlerinin yüksek volatiliteye sahip olabileceği unutulmamalıdır. Girişim sermayesi ve özel sermaye.
Erken aşama teknoloji şirketlerine yatırım yapmak yüksek getiri potansiyeli sunabilir. Ancak bu tür yatırımlar yüksek riskli ve likiditesi düşüktür. Tematik yatırım fonları. Yapay zeka, blok zincir veya yenilenebilir enerji gibi belirli temalara odaklanan yatırım fonları, teknolojik dönüşümden yararlanmanın daha çeşitli ve daha az riskli bir yolunu sunabilir. Sürdürülebilirlik, iklim değişikliği, sosyal sorumluluk ve yönetişim, E S G faktörleri yatırım kararlarında giderek daha önemli hale gelmektedir. Etki yatırımı, sosyal veya çevresel fayda sağlamayı amaçlayan şirketlere ve projelere yatırım yapmak, hem finansal getiri hem de toplumsal etki yaratmayı hedefler. All Weather portföy oluşturmanın adımları, varlık tahsisi. All Weather portföyün temelini varlık tahsisi oluşturur. Dalio'nun orijinal önerisi, portföyü aşağıdaki varlık sınıflarına dağıtmaktır. yüzde otuz hisse senetleri, yüzde kırk uzun vadeli devlet tahvilleri, yüzde on beş orta vadeli devlet tahvilleri, yüzde yedi buçuk altın, yüzde yedi buçuk emtialar. Ancak günümüzün piyasa koşullarında bu tahsisin bazı değişikliklere ihtiyacı olabilir. Özellikle yüksek enflasyon ve yükselen faiz oranları dikkate alındığında tahvil ağırlığını azaltmak ve enflasyona karşı koruma sağlayan varlıklara daha fazla yer vermek önemlidir. Güncellenmiş bir varlık tahsisi şöyle olabilir. yüzde otuz hisse senetleri, yüzde yirmi beş uzun vadeli devlet tahvilleri, yüzde on orta vadeli devlet tahvilleri, yüzde on altın, yüzde on beş emtialar, yüzde on gayrimenkul. Bu tahsis enflasyona karşı daha iyi koruma sağlarken hisse senetleri ve emtialar aracılığıyla büyüme potansiyelini korur. Risk dengelemesi. Varlık tahsisinden sonra her bir varlık sınıfının portföyün genel riskine eşit katkıda bulunmasını sağlamak için risk dengelemesi yapmak önemlidir. Bu, her bir varlık sınıfının volatilite ve korelasyon özelliklerini dikkate alarak portföydeki ağırlıklarını ayarlamak anlamına gelir. Örneğin, hisse senetlerinin volatilitesi tahvillerden daha yüksekse, hisse senetlerinin portföydeki ağırlığı tahvillerden daha düşük olmalıdır. İlişkisiz varlıklar. Portföydeki varlıkların getirileri arasındaki korelasyonu düşük tutmak, piyasa koşullarındaki değişikliklerden etkilenme düzeyini azaltır. Düşük korelasyonlu varlıklar arasında şunlar yer alabilir: hisse senetleri ve tahviller, emtialar ve hisse senetleri, altın ve diğer varlıklar, gayrimenkul ve tahviller. Düzenli yeniden dengeleme, piyasa koşullarındaki değişiklikler portföydeki varlıkların ağırlıklarının zamanla değişmesine neden olabilir. Bu nedenle portföyü düzenli olarak, örneğin yılda bir veya iki kez yeniden dengelemek, hedeflenen varlık tahsisini korumak ve riskleri kontrol altında tutmak için önemlidir. Yeniden dengeleme, ağırlığı artan varlıkları satıp ağırlığı azalan varlıkları satın alarak yapılır.
Maliyetleri düşük tutmak. Yatırım maliyetleri portföyün uzun vadeli performansını önemli ölçüde etkileyebilir. Bu nedenle düşük maliyetli yatırım araçları, örneğin endeks fonları veya E T F'ler kullanmak ve gereksiz işlem maliyetlerinden kaçınmak önemlidir. Vergi verimliliği. Yatırım kararları vergi sonuçlarını dikkate almak portföyün net getirisini artırabilir. Vergi avantajlarından yararlanmak için vergiye tabi olmayan yatırım araçlarının portföy oranı arttırılabilir. Sürekli öğrenme ve adaptasyon. Piyasalar sürekli değişmektedir. Bu nedenle yatırımcıların sürekli öğrenmeye ve portföylerini güncel tutmaya açık olmaları önemlidir. Yeni yatırım araçları ve stratejileri hakkında bilgi edinmek, piyasa trendlerini takip etmek ve portföyü gerektiğinde ayarlamak uzun vadeli başarı için kritik öneme sahiptir. Belirsizliğe karşı hazırlıklı olmak. Her türlü hava koşuluna dayanıklı bir yatırım portföyü oluşturmak, piyasa koşullarından bağımsız olarak istikrarlı getiriler elde etmeyi ve uzun vadeli finansal hedeflere ulaşmayı amaçlayan bir stratejidir. Ray Dalio'nun All Weather felsefesi, çeşitlendirme, risk dengesi, ilişkisizlik ve uzun vadeli bakış açısı gibi temel ilkeler üzerine kurulmuştur. Günümüzün belirsiz piyasa koşullarında bu felsefeyi uygularken, enflasyon, jeopolitik riskler, teknolojik dönüşüm ve sürdürülebilirlik gibi faktörleri dikkate almak ve portföyü buna göre güncellemek önemlidir. Bu kılavuzda ele alınan adımları izleyerek yatırımcılar her türlü duruma karşı dayanıklı bir portföy oluşturabilir ve finansal geleceklerini güvence altına alabilirler. Ancak yatırım kararları kişisel finansal duruma, risk toleransına ve yatırım hedeflerine uygun olarak verilmelidir. Profesyonel bir finansal danışmandan destek almak, yatırım kararlarını daha bilinçli bir şekilde vermeye yardımcı olabilir.